Merhaba arkadaşlar, Blank99'la Unity Top Down RPG serisine hoş geldiniz. Bugünkü videoda çok bir şey anlatmayacağım, öncelikle bunu söyleyeyim ve bu videoda anlatacağım şey bir fikir aslında. Bunu aklınıza gelsin diye anlatıyorum. Aslında bu video çekme amacım çok farklı. Şu an farklı bir masaüstü ortamındayım. Şu an Linux'tayım ve Linux'ta daha önce video çekmedim. Yaklaşık 7-8 aydır Linux kullandığım ayrı bir bilgisayarım vardı ve bu bilgisayar daha güçlü bir bilgisayar. Eski bilgisayarımda videoları çekiyordum ben Windows'ta. Fakat artık bu bilgisayara geçmem icap etti. O yüzden de Linux'a çekeceğim için birkaç farklılıklar oldu. İşte video kayıt programını tekrar düzenledim. OBS yani. Videoları montajlayacağım platform değişti. CapCut'ta yapıyordum. Artık CapCut'ta yapamayacağım. Gibi gibi. Video montajına falan birazcık öğreneceğim. O yüzden yine bugün bu haftalık video gelsin. Fakat biraz aksaklık olacak. Aslında bu 1-2 haftadır böyle bu süreç. 1-2 haftadır o Windows bilgisayara erişimim yok. Fakat stok videolarla ayakta tutuyordum kanalı. Stok videolar da bitti. Artık bir de vizelerim vardı. O yüzden ilgilenemedim. Ve artık yumurta kapıya dayandı diyelim. Devam ediyoruz kısacası. <laughs> Yumurta kapıya dayandı. Devam ediyoruz. Bugünkü yapacağımız sistem geçen videoda yaptığımız tabela sistemini kullanarak yapacağımız bir sistem. Ne yapacağız biliyor musunuz? Kapıya doğru geldiğimizde bize bir infobox yaratsın. Desin ki kardeşim E'ye basarak odaya ışınlanabilirsin. Şu an gittiğimizde görmüş olduğunuz üzere herhangi bir info çıkmıyor E'ye basmamız gerektiğine dair. E'ye bastığımızda biraz daha gitmemiz gerekiyormuş. E'ye bastığımızda görmüş olduğunuz üzere odaya gidiyoruz. Fakat bize dediğim gibi herhangi bir bilgi vermiyor, bilgi sunmuyor. Oyuncu bunu bilemez. Oyuncuya bunu bildirmemiz şart. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle tabela sisteminde nasıl yaptığımıza bakalım. Bu videoya hiç hazırlık yapmadım. Direkt ne yapabilirim diye düşündüm ve daldım diyeyim. Sign controller atamışız box collider olan yere. O zaman evde de aynısını yapalım. Evin bir trigger'ı var görmüş olduğunuz üzere. Door trigger diyor. Biz buraya sign controller'ı atarsak ve main sign object'e gidelim bir isterseniz. Buymuş o da. Bunu da tekrar bunun içine atalım. Sign'ımızı. Sign text'imiz ne olacak burada? İçeriye girmek için E'ye bas.
Abicim ESC'ye bastım ya. Yanlış tuşa bastım. Gene ESC'ye bastım. Harikayım. İşte %60 klavye kullanmanın zararları E bas. Türkçe karakter kullanmamaya çalıştım. Kullandım ama C, Ç var şurada. İçeriye girmek için E bas. Türkçe karakter kullanırsanız bozulacak çünkü. Muhtemelen fontumuz Türkçe UTF-8 değildir. Türkçe karakter uyumlu değildir. Sonrasında deneyelim o zaman. Yani bu kadar mı gerçekten? Olacak mı? Ya burada göstermek istediğimiz şey sistemin modülerliği birazcık da. Sistem ne kadar modüler? Hayır. Pek modüler değilmiş sistem. E'ye bastığımızda içeriye girmek için E'ye bas geldi ama içeriye ışınlanamıyoruz bu sefer de. Spamlamamız lazım birkaç kez. Bunu nasıl çözebiliriz? Sign Controller'ın içine geldim arkadaşlar. Yine kod yazacağız. I trust the authors diyelim. Umarım VS Code'da sıkıntı çıkmaz. İlk defa VS Code'u açtım şu an bu bilgisayarda. Uzun süre sonra diyeyim. İlk defa açmadım elbette. Şimdi bizim burada bir key'e basmamızı istiyor. Bizim bu engeli aşmamızın bir yolu olabilir. Olmayabilir ama olabilir. Nasıl aşalım bu engeli? Biz bir adet bool yapısı ekleyelim. Private bool is info sign diyelim. Bu bir info tabelası mı anlamında ve bu ilk durumda false olsun elbette. Bunu private yapmayalım, hatta public şekilde tanımlayalım. Sonrasında şu arkadaşı buradan kaldıralım. If diyelim. Tuşa basıyor mu? Veya tuşa basıyor mu? Veya nasıl veya böyle yapılıyor. Veya is info sign true. Is info sign'ım true'ysa, ama böyle de olmaz bu sistem. Bu sistem böyle olmaz. Yok, hayır. Böyle yaparsak bug'la karşılaşırız. İlk olarak bize is info sign'ım, ups, if yerine is yazdık. Konuşacağız diye. If diyelim. Is info sign. İlk olarak bunu kontrol etmesi lazım. Yoksa bu true iken mesela bu obje true ise ve E'ye basıyorsam kapatıp açabilirim. Ve iyi olmaz bu kesinlikle. Is info sign'ım false ise bu arkadaşlar gerçekleşebilir ama else durumda, false olmadığı durumda, yani info sign ise bu info ve bildirecekse bize Sign'ımızı burada kapatabiliyormuşuz. O zaman ben buraya direkt sign is on true vereceğim. Can interact with sign'ım true olduğunda, info sign'ım değilse direkt true olsun. Eğer içinden çıkarsak zaten bu false'a döndürecek her türlü. Can interact with sign da false'a dönecek. İçini boşaltıp sistemi kapatacak zaten. Ufak bir kod bloğu ekledik. Burada soruyor. Zaten bunu önceden işledik. Burada yeni bir soru soruyor. Info kutusu mu bu diyor. Info kutusuysa değilse zaten önceki işlemi yapıyor. Eğer info kutusu değilse direkt olarak sign'ımızı açıyor bizim. Sign'ımızı açtığında ne olacak arkadaşlar? Sign'ımızı açmadan önce bir de şu lazım. Set active'inde true yapmamız şart. Ve bu arkadaşı da şuraya alalım biz. Tepeye alalım. Bu arkadaşı niye tepeye aldık? Her durumda can interact with sign olduğunda, yani trigger'a girdiğimizde açmasak bile trigger'ı, trigger'ın içindeki yazıyı text'e versin diye yaptık. Yani iki kere yazmaktan kurtulduk, öyle diyeyim. Şöyle de yapabilirdik. Bu yazıyı hem burada hem burada da yazabilirdik ama gerek yok dediğim gibi. En üstte yazarsanız temiz bir şekilde tamamlarsınız kodunuzu. Dönelim Unity'ye. Deneyelim. Ama denemeden önce Door Trigger'ın şeyini açmamız şart. Is info sign muhabbetini açtım. Girdiğimde içeriye girmek için E'ye bas dedi. Tabelaya gidip deniyorum. Tabelada öyle bir şey karşılaşmadım. E'ye bastığımda Burak Oyunda yazısını gördüm tabelada. Tabela sistemim doğru çalışıyor. Buraya gittiğimde E'ye bastığımda ışınlandıktan sonra yok oldum arkadaşlar. Disappear oldum. Patladım gittim. Peki. Bu bölüm bu kadardı. Yani 2-3 dakikada biter diye bekliyordum. 8 dakika sürdü. İyi. O kadar da kısa olmadı. O bug'ın çıktığı iyi oldu yani. Bug'ı çözdük. Hiç kod yazmadan tamamlamak istemezdim videoyu. Şimdi birkaç konuşacağım. Dileyen geçebilir. Sıradaki videolarda artık inventory ve inventory demeyeyim, direkt Stardew Valley'e benzeyen sistemler gelecek diyeyim tırnak içinde. Bu nedir? İşte tarım yapabilmek, bir şeyler craft edebilmek gibisinden sistemler artık inşa etmeye başlayacağız oyunumuz için. Save sistemidir, bla bla, artık oyunumuzu geliştiriyoruz. Ya bir üst seviyeye çıkaracağız artık. Temel seviye kısımlarını bitirdik sayılır. Oyunumuz da bir hayli güzel gözüküyor. Hiç fena gözükmüyor. Artık önümüzde hiçbir engel yok bu özel kısımlara girmek için diye düşünüyorum. İşte bir şeyler craft edeceğiz, bir şeyler ekeceğiz, bir şeyler yapacağız. Tam bir Stardew Valley kafasında bir oyun yapmaya çalışacağız. Sonuçta thumbnail'ımızda Stardew Valley var.
Bu kadar da videom. Umarım kayıt iyidir. Bu arada kayıtla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Var mı bir farklılık? Yani yüksek ayarlarda 60 FPS şu an record ediyorum, kaydediyorum. Render'ını da aynı şekilde yüksek ayarlarda almaya çalışacağım. Bakalım, göreceğiz. Sesim nasıl? Sesim umarım iyi geliyordur. Sese pek bakmadım. Artık 3-5 videoluk kötü sonuçlar olabilir. Deneye deneye çözeceğim artık bu render ettiğim uygulamayı, montaj yaptığım uygulamayı. OBS'i zaten kullanıyordum ama diğer uygulamayı da bir şekilde çözeceğiz. Bu arada 30 FPS yazıyor aşağıda. Ben 60 FPS'e çekmemiş miyim? Şu an <laughs> oyun sıra... Ops, yanlış bir şey yaptık. Şu an bu sırada kontrol etmem pek doğru değil. Farkındayım ama evet, 60 FPS'e çekmemişim ya. Bu videoluk 30 FPS arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Diğer videoda şu an kapattığım gibi değiştireceğim ayarı. Diğer videoda 60 FPS'e çıkaracağım umarım. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.